Hangisinde ünlü türemesi vardır? Ünlü türemesi mesela dar kelimesine cık gelirse ne oluyor arkadaşlar? Daracık oluyor. Ee, bir ünlü harfi fazlalaşıyor. Tıpkı biricikteki gibi bakın bir kelimesine e, cik getirilmiş. Ne olmuş? Biricik olmuş. İ türemiş. Cevabımız C seçeneği. Hangisinde ünlü düşmesi vardır? Ufuk sözcüğü ufuk U almış. Ne olmuş arkadaşlar? Ufku olmuş. E, U düşmüş. Buna ünlü türemesi diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Ünlü daralması olabilmesi için e, fiilimizin E ile bitmesi lazım. Mesela bekle sözcüğüne yor gelecek. Ne olacak? Bekliyor olacak. Yani E'den i'ye bir e, geçiş olması lazım. Tıpkı B seçeneğinde olduğu gibi söyle sözcüğüne yor gelmiş. Söylemekten Ü daralmış arkadaşlar. Söylüyor. B seçeneği doğru cevabımız. Yağmak, dökülmek, gelmek, kalmak. Zaten A ya da E ile bitmemiş. Dolayısıyla bir daralma olamaz. B seçeneği doğru cevabımız. Hangisinde bir ünlü daralması vardır? Ünlü daralması olması için fiilin yordan önce A ya da E ile bitmesi lazım. Başlamak fiiline bakalım. Başlamak, başlıyor olmuş. A'dan I'ye geçiş, yani bir daralma var. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Hangi ikisinde hem ünlü düşmesi hem de ünlü daralması vardır? Şimdi beklemek arkadaşlar, bekliyor, beklemek. Şöyle yazalım, beklemek. İyi olmuş. Burada ünlü daralması var. D koyuyorum. Ya da daralma e, dar olsun. E, hüzün kelimesinde hüzün, bakın hüzün, hüznün demiş. Buradaki ü düştüğü için de e, ünü düşmesi var. Bir de var yani hem ünü daralması hem ünlü düşmesi. Bir olmayanları atıyoruz arkadaşlar. E, ikiye bakalım. Yıldızlar yağıyordu gece mavilerine. Bir e, ses olayımız yok. Üçe bakalım. Seni anlamıyor, anlama. Anlama, olumsuzluk eki M M'dan sonra yor gelmiş. Anlamıyor olmuş. Daralma var. Dar yazalım. Bir de seyir ettiler. Seyirden geliyor. Seyir etmekten iyi düşmüş. Seyret olmuş. Ünlü düşmesi de var. Buraya düşme yazalım. Ee, hem daralma hem düşme bir ve üçte var. Cevabımız D seçeneği.
Hangisinde birden çok ses olayı vardır? Ses olaylarını bulmaya çalışalım. E, kitabında kitap arkadaşlar. Kitabında bir de ne e, kaynaştırma var. E, istemek var. İstiyordu. Daralma var. İstemekten istiyordu. Zaten bulduk. Birden çok ses olayı var diyor. A'da birden çok ses olayı var. E, cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Ünsüz düşmesinde genelde arkadaşlar düşen harf K harfidir. K düşer yani. Yükseldi kelimesinde şöyle bir ses olayımız var. E, kökü yüksektir arkadaşlar. Yüksek eldi. E, K düşmüş, yükseldi olmuş. Cevabımız E seçeneği. Hem ünsüz benzeşmesi hem de ünsüz değişimi yani yumuşama örneği vardır demiş arkadaşlar. C seçeneğinde salıncak sözcüğü salıncağı. Burada ünsüz değişimi yani yumuşaması var. İlişdi, buradaki di, dili geçmiş zamandan. İlişti olmuş. Burada da ünsüz benzeşmesi var. Cevabımız C seçeneği. Giderdi, git. Burada yumuşama var. Ee, soğuyacakmış da bir şey yok arkadaşlar. İşledikte yumuşama var. Tartışma üslubu sertleşmeye başladı. Üslup e, ta P yumuşama var. Ama benzeşme yok. Cevabımız C seçeneği. Bazı sözcüklerde N ile biten heceden sonra B ile başlayan hece gelirse N sesi M'ye döner diyor. E, canbaz, cambaz N M'ye dönmüş. Anbar, ambar e, dönmüş arkadaşlar. Tombul, tombul dönmüş. Zanbak, zambak e, dönmüş. Sonbahar ne olması lazım bu kurala göre? Sonbahar olması lazım ama dönmemiş. E, cevabımız D seçeneği. Bazen P Ç T K ile biten sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldığında P Ç T K sert ünsüzleri yumuşamaz. Yani B, C, D, G yumuşak G olmaz. Buna ünsüz yumuşamasına aykırılık diyoruz. İşareti sözcüğünde olduğu gibi. İşaret normalde T ile bitmiş, P Ç T K I gelmiş. T'nin normalde D olması gerekiyordu ünsüz yumuşaması olabilmesi için. Ee, mesela kilit sözcüğünde İ gelince ne oluyor? Kilidi D oluyor ama e, bu yumuşamamış, yani ünsüz yumuşamasına aykırılık söz konusu. Cevabımız A seçeneği.
Bir konuşmacının sıkıcı ve anlaşılmaz olmaktan kurtulması için söz söylemenin doğallığı içerisinde bazı yerde nefes almasıyla, yani birazcık durmasıyla hangisine yer verilmiş olur? Duraklamaya yer verilmiş olur. Konuşmayı e, akıcı hale getirir bazen durmak. C seçeneği doğru cevabımız. Konuşma organları olan dudak, dil, damak uzamı, yanaklar, alt çene ve boğazın birlikte çalışarak ses çıkarmasına boğumlama denir. Boğumlama aynı zamanda sesli harflerin bir cümlenin başında ve sonunda keskin bir net biçimde söylenmesi ve sesli harflerin yüksekliğine ve vurguna dikkat ederek söylenmesidir. Ee, sınavda çıkacak bir soru değil elbette ki ama teknik olarak bilmeniz gerekiyor. Buna boğumlama diyoruz arkadaşlar. Yani boğazımızdan ses çıkmasına boğumlama diyoruz. Hangisinde ünsüz benzeşmesi vardır diyor sorumuzda arkadaşlar. Birlikte sözcüğünde bakalım birlik sert ünsüzle bitmiş. İsmin D hali gelmiş. Yani bulunma hali gelmiş. Birlik D. D'miz neye dönmüş? T'ye dönmüş. Birlik T olmuş. Ünsüz benzeşmesi deniyor buna. E, cevabımız D seçeneği.